Özgürce seçmen için iki yoldan birini, apaçık bildiriyor bütün ayetlerini. Ya peygamber ya şeytan, seç diyor rehberini. Öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin. İlle şeytan diyorsan daha Kur'an ne desin? Ya cennet bahçesidir ya ateştir o mezar. Mekan var mı dünyada öyle derin, öyle dar? Hiçbir şey yakın değil insana ölüm kadar. Diyor ki hesabı var aldığın her nefesin. Mezarlar konuşurken daha Kur'an ne desin? Malın, mülkün, şöhretin, dünyada her şeyin var. Ya dünyadan Rabbine götürecek neyin var? Bana yeter diyorsan şu 3 günlük itibar, bir dördüncü gün var ki çok çetindir bilesin. Bunlar masal diyorsan daha Kur'an ne desin? Ayet diyor ki eğer dağa inseydi Kur'an, paramparça olurdu dağ Allah korkusundan. Hangi insan durup da ibret almaz ki bundan? Sen ki bir dağ yanında ne kadar da cücesin. Haddini bilmen için daha Kur'an ne desin? O münezzeh ruhundan ruh vermekle insana, erişilmez bir şeref bahşetti Allah sana. Ne kadar sevdiğini buradan anlasana. Sen ki taparcasına kendine kul kölesin. Nefsini put yapana daha Kur'an ne desin? Bir gün var ki çok yakın, dağların yürüdüğü, göklerin güneşleri önünde sürüdüğü, kainatı toz duman, dehşetin bürüdüğü, kıyamet senaryosu oyun değil bilesin. Hala ürpermiyorsan daha Kur'an ne desin? O büyük mahkemede bütün diller susacak, konuşacak bu defa. Göz, kulak, el, kol, bacak, uzuvlar birer birer haramları kusacak. Açılacak önünde defterleri herkesin. Kendine gelmen için daha Kur'an ne desin? O gün buyruk verenler buyruğa baş eğecek. Cehennem öfkesinden köpürüp kükreyecek ve doldun mu dedikçe daha yok mu diyecek.
Yandıkça o deriler değişecek bilesin. Hala secde yok ise daha Kur'an ne desin? Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor. Kimi yaşarken ölmüş, kimi ölmüş yaşıyor. Kimi arş-ı alaya dolu dizgin koşuyor. İşte cennet, işte sen, gayret et ki giresin. Ey eşref-i mahlukat, daha Kur'an ne desin?